Kıymetli dostlar, tecvid derslerinden meddi muttasıl konusunu öğreniyoruz. Buyurun dersimize. Öncelikle meddi muttasılın tanımına bakalım. Bir kelimede med harfinden sonra hemze gelirse meddi muttasıl olur. Şimdi tanımın içerisindeki med harflerini hatırlayalım. Uzatan elif, y ve vav harfleri med harfleriydi. Tanım içerisindeki hemze ise harekeli eliftir. Kelimenin başında normal uzun elif olarak gelirken, kelimenin ortasında ve sonunda kırık hemze şeklinde yazılır. Meddi muttasılın oluştuğu durumlarda da kırık hemze şeklinde gelir. Meddi muttasılı 4 elif miktarı uzatabiliriz. Bu uzatmanın asgari yani en az miktarı ise hızlı okuyuşlarda 2 elif miktarı uzatmaktır. Bu zorunludur, vaciptir. Şimdi örnek üzerinde meddi muttasılın nasıl oluştuğuna bakalım. Kelimemiz gelsin. Önce okuyalım. Câe. Üstünlü cim harfinden sonra hareketsiz elifi gördük. Yani med harfi. Med harfinden sonra tanımdan da hatırlayacağımız üzere hemzenin geldiğini gördük ve meddi muttasıl bu şekilde oluşmuş oldu. Burada dikkat etmemiz gereken husus, med harfiyle hemzenin aynı kelime içerisinde gelmesidir. Şimdi hep birlikte meddi muttasıl örneklerinden okumalar yapalım. Şühedâe, câ'ûke, İsraîle, vel-bagdâe, khâinetin, minel gâiti, tâifetun, ve râikum, fecezâuhu bidiyâin, tâirukum, veşşu'arâ'u, ulemâ'u. Meddi muttasıl dersimiz bu kadardı. Sonraki derslerimize de göz atabilirsiniz.